Sesi çok neşeliydi. Yıllardır onu bu kadar mutlu duymamıştım hiç.
Neden Gülnaz'ı Osman'ı tanıştırdığınızı söylemediniz bize?
Çok korkmuştum komiserim.
<laughs> Allah Allah. Ne oluyor arkadaş burada ya? Ona soruyoruz korktum, buna soruyoruz korktum. Ne oluyor be? Korku tüneli mi lan bu?
Siz Hasan'ın nasıl bir bela olduğunu bilmezsiniz.
Siz nereden biliyordunuz?
Gülnaz'ı İzmir'den tanırım ben. Benim iş yerinde çalışıyordu. Sonra Hasan diye biriyle dost hayatı yaşadığını duydum. Altı ay kadar önce beni aradı. Kaçmış Hasan'dan. İstanbul'da kimsesi yokmuş. Ne olur yardım et diye yalvardı. E benim maddi durumum belli. Kendime zor yetiyorum. Osman'dan yardım istedim.
O da hemen kabul etti.
Yalnızlık zor şeydir komiserim. Yaşlanınca anlarsınız.
Ama Hasan Gülnaz'ın izini buldu.
Sen de öttün.
Ne yapsaydım komiserim? Adam geldi öldüreceğim diye tehditler savurdu. Ne tip bir bela olduğunu söylemişti Gülnaz. Korktum tabii, dayanamadım, söyledim yerine.
Hay ben senin gibi arkadaşın.
Selim. Niye bunları daha önce anlatmadın bize?
Komiserim, Osman'ı o halde görünce anladım Hasan'ın yaptığını. Söyleseydim beni de doğrardı.
Ya hiç mi aklına gelmedi arkadaşını uyarmak?
Uyardım, uyarmaz olur muyum? E Gülnaz zaten her şeyi anlatmış. Bir de kaçıp gideceğiz dedi yakında buralardan.
Nereye gideceklerini söyledi mi?
Hayır.
Ya sen ne biçim arkadaşsın ya? Senin yüzünden hayatından oldu adam.
Çarem yoktu komiserim. Mecburdum. Hasan öldürecekti beni.
Neden Osman'la sizi Hulki Bey'in tanıştırdığını söylemediniz?
Orasını zaten ezberledik başkomiserim. Kesin korkmuştur.
Evet korktum. Ya Hulki'nin başına da aynı şey gelsin istemedim.
Peki Hasan'ın yaptığına bu kadar emin misiniz yani?
Ya böyle bir caniliği başka kim yapar ki komiserim?
Ya madem Hasan'ın bu kadar manyak bir adam olduğunu biliyorsun, ne diye evlenmeye kalktın o zaman Osman'la?
Ya ben sevdim Osman'ı komiserim. Ama ama yine de evlenmeyelim dedim. İkimizi de bulursa öldürür dedim ama Osman kaçıp gideriz buralardan, izimizi bulamaz dedi. Cep telefonlarımızı kapattırdı, dükkanı sattı, parayı da peşin aldı. Geride hiçbir iz bırakmak istemiyordu.
Ortada para yok.
Yoksa sen mi aldın?
Yok komiserim. Yani beni önden Adapazarı'na gönderdi. Parayı alınca o da gelecekti. Oradan da Antalya'ya gidecektik. Sonra yani birkaç gün ses çıkmayınca ben de merak ettim. Geri döndüm.
Bence bu kadın hala bir şeyler saklıyor başkomiserim. Hasan'la birlikte olup beraber yapmış olamazlar mı?
Para nerede Selim?
Hasan saklamış olamaz mı?
Parayı almış olsa çoktan kaçmıştı.
Tamam, belki de sizin dediğiniz gibi İsmail parayı ödememiştir ya da çırak çalmıştır.
Arattırdın çırağın evini, bir şey çıkmadı.
Belki başka bir yere sakladı.
O kadar para sende olsa ne yapardın?
Bankaya yatırırım.
Nereye yatırıyorsun? Para çalıntı.
Tamam, anladım. Parayı evde saklamaktan başka çarem yok.
Başından beri sürekli yalan söyleyen kim?
Gülnaz.
Başka?
Hulki.
Anladın mı şimdi?
Anladım başkomiserim. Hemen bir arama izni çıkartıyorum.
Hulki Demirhan'ın evinde yapılan aramada bir oyuncak ayı incelenmek üzere kriminal laboratuvarına gönderildi. Ayrıca Hulki Demirhan'ın evinde gizli bir bölmede para bulundu.
Arkadaşını iyi hissedeceksin diye boşuna dememişler işte başkomiserim. Baksanıza para için kaç yıllık arkadaşını gözünü kırpmadan doğramış.
Kimseyi öldürmedim ben.
Para evinizden çıktı Hulki Bey. Vazgeçin artık.
Hadi başla anlatmaya.
Avukatımı istiyorum.
Kolay gelsin hocam.
Sağ ol Orhan.
Yeni bir şeyler var mı?
Evet var. Hulki'nin evinden alınan oyuncak ayıda Gülnaz ve Ece'nin D N A'sını tespit ettik.
Bu çok önemli bir bilgi.
Hı hı.
Yalnız hocam kafamı karıştıran bir şeyler var. Bu kasadaki kanın hala kime ait olduğunu bulamadık.
Şimdi parayı Hulki aldığına göre kasada da onun kanı olması gerekmiyor mu?
Hı hı.
D N A raporunu gördünüz Selim. Kan ona ait değil.
Ünsal hocam bir yanlışlık olmalı. Yani kan ona ait, hiç şüphem yok. Acaba arkadaşlar bir hata yapmış olabilir mi?
Galiba hatayı yapan arkadaşlar değil. Hatayı tabiat yaptı Orhan.
Ama nasıl olur hocam? Hulki'den swap aldık.
Hı hı.
Kasadaki kanla tutmadı.
Biz sadece tükrük örneği aldık. Kan örneği değil. Tükrük örneğiyle kan örneği nadiren de olsa birbirini tutmayabiliyor.
Ağzından alevler püskürten bir aslana benzerdi Kimera. Halbuki başı aslan, gövdesi keçi, kuyruğu yılan garip bir yaratıktı. Tek canda çok kimlik sadece mitolojiyle sınırlı kalmadı. Ender olmakla birlikte bazı insanlar kendi bedenlerinde birden çok D N A profili barındırırlar.
Buna kimerizm adı verilir. Nedenlerinden biri döllenmiş iki yumurtanın füzyonu, yani birleşmesi ve ikiz doğacağı yerde tek bebeğin doğmasıdır. Sonuçta hayatta kalan çocuk kendi D N A'sının yanı sıra doğmamış ikizinin D N A'sını da taşır. Ve tıpkı bu olayda olduğu gibi kanının D N A profili yanağının içinden alınan dokusundakini tutmayabilir. Aynı bedende farklı D N A profillerine kan ve kemik iliği nakillerinden sonra da rastlanır. İnsan bedeninin her noktasındaki D N A profilinin aynı olduğuna dayanan adli bilimler açısından bu durum bir kabustur. Ve Başkomiser Orhan gibi ısrarcı bir polisle Profesör Ünsal Karakuş gibi kimerizmi bilen bir uzman bir araya gelmemişse, kimerik bir suçlunun elden kaçması işten bile değildir.
Hulki'den kan alınarak yeniden yapılan D N A karşılaştırmasında kasadaki kanın Hulki'ye ait olduğu anlaşıldı.
Al sana avukat. Hadi başla bakalım.
İzmir'de çalışırken Gülnaz'la sevgiliydik. Biz ayrıldıktan sonra Hasan denen adamla birlikte olduğunu öğrendim.
Hasan'dan kurtulmaya çalıştıkça daha da battım. Sürekli döverdi beni. Geçen sene gaspten hapse girince kaçıp Hulki'nin yanına geldim. Yeniden birlikte olmaya başladık. Ama Hasan'ın hapisten çıkacağı gün yaklaşıyordu. Bizi mutlaka bulur, kaçalım dedim.
Kaçsak da bizi yakalardı, bulurdu. Üstelik paramız da yoktu. Hem Hasan'dan kurtulmalı hem de para bulmalıydık. İşte o zaman aklıma Osman geldi. Hali vakti yerindeydi, yalnızdı da. Gülnaz'ı bir arkadaşımın kızının yardıma ihtiyacı var diye tanıştırdım Osman'la.
Çok zor olmadı Osman'ın kanına girmem. Hemen evlenme teklif etti. Hasan'dan bahsettim hemen sonrasında da. Bizi bulur kaçalım dedim.
Tabii hepsi numaraydı. Osman iyiydi, hoştu ama saf adamın tekiydi. Üstelik Gülnaz'a da kaptırmıştı kendini. Ne dese yapacağından emindim.
Dükkanı satıp Antalya'da bir sahil kasabasına yerleşecektik. Ama Osman daha dükkanı satmadan Hasan hapisten çıktı. Onunla buluşup yolunacak bir kaz bulduğumu ve benden haber beklemesini söyledim. Sonra Osman dükkanı satınca para gelmeden iki gün önce önden Antalya'ya gidip ev bakmamın daha doğru olacağını söyledim. Para gelince arayacaktı beni. Sonra Adapazarı'ndaki arkadaşıma gittim. Böylece şahidim de olacaktı. İki gün sonra Osman arayıp paranın geldiğini söyleyince önce Hulki'yi aradım.
Unutma, kasanın anahtarı yatak odasında duran küçük sepetin içinde.
Tamam. Ne zaman gideyim?
On gibi uyur ama sen her ihtimale karşı biraz daha geç git. Zaten uykusu çok ağır, top atsan uyanmaz.